Selam arkadaşlar. Adana ikinci altılı ganyan tahminlerimi paylaşacağım. Ee, Adana'da normal yani iki tane e, A G F'si yüksek olan atın gelme ihtimalini yüksek görüyorum. Biraz e, düz bir altılı olacak bugün ama yapacak bir şey yok yani. Zorla da gelecek atları da getirtmemeye çalışmak e, mantıksız bir iş olur. O yüzden e, ilk ayakta bir kere öncelikle dört numara Günsalar son yarışında zaten o günde tek olarak verilmişti bize. E, o günde tek oynamıştık. E, bugün de çok yine e, kolay rakiplerle koşuyor. bir yirmi dört en iyi dereceye sahip bir mesafede. Yine bu yarışı çıktığı gibi kazanması gerekiyor. Sizlere önereceğim ilk banko isim olacak dört numaralı Günsalar. Altı ganyan ikinci yer maiden yarış. Maiden'lerde biraz fazla at önereceğim. Burada öncelikle üç, dört, beş, sekiz, on bir, on iki bu e, altı ismi değerlendirmenizi önereceğim. Daha sonra altı ganyan üçüncü on altı handikap bir yarış uzun mesafeli. Buradaki sıralama affedersiniz e, altı, beş, yedi, üç, bir, sekiz ve dört şeklinde olacak. Altıgen dördüncü ende ise bir numaralı Demirbuken yüzde altmış altı A G F çıkmış. Son yarışını bir gruplarına baktığımız zaman, derecelerine de baktığımız zaman bu safkanları geçmesi lazım normal şartlarda. Ee, küçük ve normal ölçekli kuponlar için tek yazılmalıdır. Kendisine bir tane rakip görmekteyim. O da e, üç numaralı Alkantros olacak. Bana göre diğer safkanların bu yarışta işi zor olduğunu düşünüyorum. Çok geniş oynayanlar bir numaralı Demirbük'ün yanına üç numaralı Alkandros'u değerlendirebilirler. Paraya gitmesi açısından da kuponun. Altı ganyanın beşinci ayağında yine bir maiden yarış. Bu yarışta da gene biraz kalabalık at önereceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve on şeklinde tuttuğum isimler Altı ganyanın beşinci ayağında. Günün son ayağında ise şart üç bir yarış, dörtlü şarapların bin sekiz yüz metre çim pistte koşacakları bir mücadele olacak. Bu yarışta üç tane safkanı biraz diğerlerinden e, ayrı tutuyorum. Yani küçük ölçekli kuponlar için on üç, on beş ve yedi nolu safkanları e, küçük ölçekli kuponlar için yeterli görmekteyim. Daha sonra e, yer olanlar altı, on iki ve on dört nolu safkanları değerlendirsinler son ayakta. Hepinize bol şanslar diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.